İhanet, rezalet varsa cezayı konsey verir.
Bu teslimatın gerçekleşmemesini en çok kim ister?
İki kanat. Biri devlet, diğeri Ruslar.
Acaba kullanılıyor mu?
Ne mallar ne gemi operasyon umurumda değil. Biz bizim hata yapmamızı bekleyen mekanizmaları harekete geçirdik.
Operasyon yapılacak. Bu adamı istiyorum.
Kim bu usta?
Bana lazım olan bir adam.
Sizin kafanızın doğrultusunda mı çalışmamı istiyorsunuz?
Devlet böyle çalışmaz.
Bizi niye? Neye sattı?
Polat. Benimle evlenir misin?
Kurtlar Vadisi yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show TV'de.